Evet arı severler, bugün yumurtaya başlayan ana arımı gösterdim. Ve görmeye de devam edeceğiz. Yumurtaya atışını izlemiştim. Şimdi ondan sonra yumurtaya attığı atışını gördükten sonra boyadım. Tabii e, oje boya yaptığım için biraz yan oldu boyası. Karniyol ve Kafkas karışımı. Bu e, orduya, ordu iklimine uygun bir ekotip olarak e, uyum sağladı. Şimdi özellikleri tabii tüm karniyol özelliği taşıyor, Kafkas özelliği taşıyor. Hızlı bir yumurtlama ile başladı bugün yumurtaya. Soğuk iklimlere, sıcak iklimlere, nemli iklimlere adapte olmuş bir arı türüdür. En iyi arı bulunduğunuz yere uyum sağlayabilen ekotipe, ekotip olarak gelişmiş olan arılardır, ana arılardır. Bunlar önemlidir. Bir yerde uyum sağlamış arıyı başka bir yere götürdüğünüz zaman orada başarılı olamayacaktır. Ancak kendi bölgenizde yetiştirdiğiniz ana arılar, tabi onların içinde en iyi verimli olanından e, çoğaltırsanız çok daha etkili olacaktır. Bu yıl iki bin yirmi dörtte gezici arıcılığa da başlayacağım. Ee, ana arı üretimine baharda başlayacağım ve e, bakanlık izni alarak e, ana arı üretimine başlayacağım. E, ana arılardaki kendi e, üretim özelliğimiz Karniyol ve Kafkas e, melezi şeklinde olacak. Bu şimdi e, Anadolu bölgesinin sert iklimlerine, Karadeniz bölgesinin ılıman ve nemli iklimlerine uyum sağlayabilen bir arı olacak. Tabii ki Arılar, ana arıyı da böylelikle yakından tanıma fırsatı bulmuş olacağız. Şimdi bir başka karniyol e, özelliği fazla olan bir arımı daha göstereceğim. O bundan biraz daha farklı. Daha e, esmer buna göre, daha ince. Şimdi ona geçeceğiz. Evet arı severler. Karniyol özelliği fazla olan bu ana arım önceki e, karniyol Kafkas melezine göre daha koyu. Güzel de yumurta atıyor aslında. E, yumurta atışını tam e, petek gözün önüne geldiği zaman hafif duraksıyor, yumurtayı atıyor. Karniyol ve Kafkas melezi çok uygun bir arı. İngiltere'de üretilmiş hibrit ana arılar var. Belfast diyorlar onlara. Ama bizim arılarımız çok daha iyi. Hem hortumu uzun, hem fazla miktarda bal depo taşıyabiliyor. Hem çok fazla yumurta atıyor. Hem de biraz daha iri. Şimdi henüz e, yumurtaya geçmemiş ama e, çiftleşmiş olma ihtimali e, yüksek olan yeni bir karniyol özelliği fazla bir arıyı, ana arıyı göstereceğim ve videomu tamamlayacağım. Evet, çok net bir şekilde gördük. Tipik bir karniyol. Evet, gördüğünüz gibi henüz boyamadım. Tipik bir karniyol. Yani orana bakacak olsak altmış yetmiş oranında karniyol, otuz kırk oranda, yüzde otuz kırk oranında Kafkas özelliği taşıyor. Ama öbür tarafa kaçtı.
Evet, onu görmesi biraz zor. Çok hareketli. Arıların içinde kaybolup gidiyor. Tekrar öbür tarafa geçti. Evet, gördük yani onu. Kendi çok utangaç, görünmek istemiyor. Perşembe ya da Cuma gün bu arımız, e, ana arımız da yumurtaya geçecek. O zaman tekrar videosunu çekeceğim. Şu an ben de gözden kaybettim. Yumurta, ilk yumurtayı gördükten sonra boyamasını yapıyorum. Yumurtayı görmeden boyamıyorum. Arada, aralarda geziyor. Evet. Biraz kritik yapalım. Evet arı severler. Bugün üç değişik e, anaya baktık. Ana arıya baktık. Hepsinde karniyol özelliği var. İki tanesinde fazla karniyol özelliği var. Biliyorsunuz bu sene saflık derecesi çok yüksek bir karniyol anarı almıştım. O anardan e, geliştirdiğim, ürettiğim e, <clears throat> bu e, yüksek karniyol e, geni taşıyan anarlar onlardan ürettiklerim. Burada e, <clears throat> şunu e, şu sistemi yaptım. Karniyol e, ana arıdan almış olduğum e, yumurtalar ya da e, ondan e, anasız bırakarak elde ettiğim e, ana yüksükleri Kafkas e, özelliği fazla olan bir e, arının içinde e, yüksekten çıktı bunlar.
Ve onunla e, yani o e, Kafkas özelliği fazla olan kovandaki erkek arıyla çiftleştiler. O yüzden e, diğerinin e, Kafka, e, karniyol e, geni yüksek ama e, Kafkas erkeğiyle çiftleştiği için e, çok güzel bir e, ekotip ortaya çıkmış oldu. Bu e, hatta benim e, Kafkas özelliği fazla dediğim e, arıda zaten e, karniyol geni de vardı. O yüzden birisinde saflığı yüksek karniyol, diğerinde de saflığı düşük bir karniyollu Kafkas. Bunlardan ortaya çıkan e, oranlamaya bakarsan yüzde altmış yedi buçuk gibi, yüzde altmış altı gibi diyeyim ben. Üçte bir oranda Kafkas, üçte iki oranda karniyol şeklinde e, vuku buldu sanıyorum. Bugün e, ilginç e, bir yumurta atışı izledim. Onu kendi Facebook sayfamda, hikayemde e, paylaşmıştım. Tam peteğin önüne arkasını getiriyor. Ana arı yumurtayı atmayla hemen öbür tarafa geçiyor. İkinci bir yumurtayı atarken denk getiremiyor. Yumurta arkasında kalıyor. Diğer taraftan yeniden onu işçi arılar yardım edip göze düşürüyorlar. Tabii bu ilk yumurtası olduğu için ilginçlikler e, birbirini takip ediyor böyle durumda. <clears throat> Arı insanın stresini alan, zamanını e, güzel değerlendirmeyi sağlayan ve o, o canlıların e, hayatlarını devam ettirebilmesi için tozlamayı sağlayan en önemli canlılardan biridir. En önemlisidir yani. Bütün sinekler tozlamaya fayda verir ama arılardaki tozlama özelliği daha farklıdır. Çünkü onlardan polen alırken taşıyıcılık yapıyor. Yayla arıcılığını önceden seksen dört seksen beşlerde, seksen üçte başlamıştım. Bayburt Kisan'da çevresine gitmiştim. Aşağı Lori köyüyle başlamıştım. O zaman buranın ismi, e, tabii eski ismiydi bu. Güzeldi. Maçkalı arkadaşlar da vardı orada. Onlarla başlamıştım. Daha sonra e, Erzurum Pasinler Ovası'na Nene Hatun köyü yakınına gittim. Uzun Ahmet'e gitmiştim. E, Osmanlı tabyaları vardı.
Ateş etmediği için terk edilmiş tank vardı, çok eski. Tabi sadece kaportası kalmıştı. Güzel yerler var. Ama bu sefer yine e, Demirözü olmazsa Erzincan'ın e, Kelkit Vadisi'nin devamı olan bir yere gitmeyi düşünüyorum. Aslında <clears throat> Sivas'ın Ordu'ya yakın kesimlerinde çok güzel e, yerler var. E, bal üretimi için iyi yerler var ama iklimler biraz değiştiği için biraz daha yükseklere açılmak gerektiği kanısındayım. İlkbahardan itibaren ana arı üretimine de başlayacağım. Umarım e, anlaşabilirsek tabii kargolarla, kargoyla gönderme gibi de bir e, durum ortaya çıkabilir. Önce biz e, istiyoruz e, servis otobüsleriyle e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırırız diye. Kovanlara gelince ben bütün kovanlarımı e, Alman usulü kovana döndüreceğim. Kendim e, imal edeceğim. Yani bundan çok e, teknik bir farklılık yok. Sadece ağaçların, tahtaların e, kesim farklılığı var. E, onun dışında kırk dört elli iki ölçüsünün dışında da bir farklılığı yok. O yüzden herkes bunu kendi üretebilir. E, dayanıklılık açısından çok iyi aslında. E, ben de şu an yapılı e, Alman usulü kovanlarım var. üç yıldır kullanıyorum onları. üç yıldır başka kullandığım Kızılağaç ve e, Ladin e, kovanlarına bakacak olursak daha sağlam bir çatlama dahi görülmedi. Öbürlerinde tabii ki görüldü. Hele e, Kızılağaç bizim Karadeniz bölgesinin önemli bir bitkisidir. Kızılağaçtan olan kovanlar çabuk e, bozuluyor, çürüyor, kurtlanıyor. Evet arıseverler, e, yeni bir e, video e, çekeceğim. E, şu an Kurşunçal ormanlarında olan, kestanede olan e, kovanlarım var. Bu hafta e, Perşembe günü, önümüzdeki Perşembe günü akşamleyin onları getireceğim. Getirdikten sonra çok yüksek bir kestane verimi olmadı. İklimden dolayı e, Karadeniz bölgesinde nem çok düşüktü aslında.
E, geceler soğuktu. Geceler sıcak olsaydı e, nektar oluşumu fazla olacaktı ve bal akımı çok fazla olacaktı. O yüzden Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'de, batısı belki e, Istrancalar, Yıldız oralar e, verimlidir e, olabilir ama Doğu Karadeniz'de kestane sıkıntısı çok yüksek bu sene. E, alabilen de üç beş kilonun dışında kestane balı alamamışlardır. Önümüzdeki hazırlayacağımız videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.